üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Bugün tatilin son günündeyiz. Biz bugün evimize dönüyoruz. <coughs> Arkadaşlar şimdi. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bakalım haber var işte burada. Kahvaltımızı yaptık. Birazdan dönüş vlog akşama. Arkadaşlar bugün denize girdik. Şimdi birazdan yemek yiyeceğiz. Daha dört saat falan var gitmemize. Bu kadar böyle işte. Tamam mı arkadaşlar? Bir dakika gözlüğümü alayım. Yerlerde tatile gidiş vlogumuz gelsin istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğenip kanala abone oluyorsunuz. Arkadaşlar işte böyle böyle. Hmm. Denize girdik arkadaşlar. Girdik. Neyse işte birazdan yemek yiyeceğiz. İşte arkadaşlar bu kadar. Artık arabaya binerken görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar şimdi böyle güzel arabalar var işte. Burada. Bizim araba bu, bu arada arkadaşlar. Şimdi bakalım, tamam. İşte böyle. Şimdi yürüyelim. Motor var. Bu Sabri dedenin motor ne oldu? Dediler şimdi. Arkadaşlar şimdi buraya geziyoruz işte. Bakın burada arabamız var. Neyse bakalım. Bu arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Arkadaşlar birazdan yola çıkacağız. bir saat yirmi dakikalık yolculuğumuz var.
Evet. Biz biz ben bir kısmını da çekmeye çalışacağım.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Siz, biraz sonra sizi öpüyorum. Arkadaşlar şimdi eve doğru ilerliyoruz. Şu an yolculuktayız işte. otuz dört dakika falan kaldı. Bu kadar. Artık eve gelirken çekeceğim. Arkadaşlar baba arabayı park ediyor.
Şimdi o sırada videoyu beğenip kanala abone olun. Hatırlıyorsanız dün gidiş vlogu çekmiştim.
Yer olacağını hiç sanmıyorum diyecektim.
Bir gün kaldık Denizköy'de, artık dönüyoruz, döndük.
Burada eşyalarımızı indirelim. Sen bizi at eşyalarını.
Ba bizim için çok uzun bir videoydu, öyle değil mi? Ama arkadaşlar için pek öyle değil. Ya da onlar için çok kısa, evet. Bizim için çok uzundu valla. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi öpüyorum.
Bagajdakileri de at buraya. Benim kolumu sallayalım.